Bugün yatağımdan kalktım ve video çekmek için olay ve gündemleri takip etmeye başladım. Twitter'a girdim ve popüler taglar kısmında Alevi diye bir başlık ve bir tag gördüm. Ve araştırma yapmaya, neden popüler tag olduğunu araştırmaya başladım. Bu konuyla alakalı şöyle bir video gördüm ve gerçekten merak ederek izlemeye başladım. İzlemiş olduğum bu videoda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediliyordu. Ve kendisi bildiğiniz üzere şu an için Millet İttifakı'nın en büyük adayı gibi gözüküyor. Ve biliyor musunuz bilmiyorum ama kendisi Alevi. Bence bu kesinlikle bir sorun teşkil etmemesi gerekiyor ama ülkemizin bazı bilinçsiz vatandaşları bunu bir sorun olarak görüyor. Aynı zamanda da bir ön yargı oluşturuyor bu insanlar. Dostlar, bence bir laik ülkede inanç veya başka bir şey esas alınamaz ya da alınmamalı. Bunun örneğini ABD üzerinden sizlere verebilirim. Bildiğiniz üzere aynı şekilde zenci denilerek Amerika'da ve daha birçok yabancı ülkede bunun üzerinden ırkçılık yapılıyor. Fakat baktığımız zaman şunu görüyoruz ki Barack Obama da Amerika'da zenci denilerek ırkçılık yapılmasına rağmen Cumhurbaşkanı olmuş bir insan. Yani kısaca şu sonucu çıkartabilmeliyiz ki bir laik devlette din gözetimi yapılmadan ülkenin çıkarı ve yararı için Cumhurbaşkanı seçilmelidir. Fakat benim yorumumca ülkemiz Türkiye'de maalesef bu durum böyle değil. Gelin bahsini geçirdiğim videonun başında sizlere aktardığım o videoyu sizlere izleteyim.
Kemal Kılıçdaroğlu açıklama yaptı abi. Dedi ki abi yeni kiliseler açmak için, inşa etmek için bütçe ayırdık dedi.
Maşallah, o zaten kendisi de kiliseci zaten. Kilise camiye giremez zaten kendisi.
Niye abi giremiyor?
Alevi kardeşim o. Hani camiye girmesi serbest ama girmez. Cemevliğine girer.
Pardon, Erdoğan demiş abi. Erdoğan demiş abi, pardon.
Erdoğan ne demiş?
Yeni kiliseler açmak için bütçe ayırdık dedi.
Ya açar. Kötü bir şey değil ki, herkesin bu hür yaşar. Herkes hür yaşayacak. Sen şimdi camiye giriyorsun, yasak mı camiye girmek? Kiliseye girmek yasak değil, girebilirsin. Ona da hizmet yapıyor. O tekine de hizmet yapıyor. Adam ne yapsın ya?
Kılıçdaroğlu açıklama yaptı. Yeni kiliseler inşa etmek için bütçe ayırdık dedi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya onların işi odur zaten. Kiliseleri yapma. Başka bir şey var mı?
Erdoğan demiş bunu abi. Pardon.
Ha?
Erdoğan demiş.
Erdoğan öyle bir şey diyemez.
Niye diyemez abi?
Yok, diyemez abi.
Var abi, canlı videoyu göstereyim mi?
Abi Erdoğan Türkiye'de bir tane bir tane.
Şimdi bu videoyu izlediğimizde şunu söyleyebilmeliyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız farklı görüşe, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da farklı bir görüşe sahip. Ve bunu göz ardı ederek şu yorumu da yapabilmeliyiz. İnsanlar dini görüşleri ön plana çıkararak kararlarını çok kolay bir şekilde değiştirebiliyor. Kısacası ben bu videodan bunu anlıyorum dostlar. Fakat siz değerli dostlarıma şunu söylemek istiyorum. Lütfen sizler bunları yapmayın. Irkçılık yapmayın. Çünkü biz laik bir devletin her görüşe saygı duyan atalarımızın evlatlarıyız. Hatta illaki de duymuşsunuzdur. Bir örnek Vermek istiyorum dostlar. Mustafa Kemal Atatürk bulunduğu cephede, yani sanırsam İzmir cephesinde bir Yunan bayrağının yere serildiğini görüyor ve aynen şu sözleri söylüyor. Bayrak bir milletin şerefidir. Ne olursa olsun yerlere serilmez ve çiğnenmez. Kaldırınız diyor. Yani şundan da bunu çıkartmalıyız ki atamız ve atalarımız Yunanlı'ya savaştığı insana karşı saygı duyarken biz neden Kurtuluş Savaşı'nda olsun veya herhangi bir savaşta olsun omuz omuza çarpıştığımız insanlara, kardeşlerimize neden önyargılı davranıyoruz? Bunun sadece bir sebebi var. O da babalarımızın, annelerimizin, kısaca ebeveynlerimizin ve atalarımızın bizlere yanlış bilgi aktarımı sonucu doğduğunu düşünüyorum. Hatta bunu anlatan bir abimiz de var. Ben bunu izleterek bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Sizler de tabii ki yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtin. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler diliyorum dostlar.
Bize diyorlardı ki Kürt olsa evliya sokma avluya. En iyi Kürt ölü Kürt. Bize bunları öğretiyorlardı. Alevilerle dost olunur mu? Mum söndü yapıyorlar. Arkadaş diyorum ister istemez onlara da ne öğretiyorlar? Türkler düşman. Onlara da bunu öğretiyorlarmış. Ben bunu sonradan anladım yani. O zamanlar biliyorsun. Abi bugün Alevi yakın bir arkadaşım var. Evine gittik yani. Ailesi iyi davranıyor. Ekmeklerini paylaşıyorlar. Ne güzel oda yapmışlar bana. Bekliyorum ne zaman mum sönecek diye. Yani o yattım odada bekliyorum yani. Acaba başımıza ne gelecek burada? Bize böyle anlattılar. Hiçbir şey olmadı abi. Ertesi gün kalktım, kahvaltımı yaptım. Adam kendi oğluna verdi harçlığı, bana da verdi, evinden gönderdi. Anladım. Bizi düşman ediyorlarmış. Bir gün Kürt. Abi evine gittik yemek yemeye arkadaşım. Diyorum zehirlediler mi ki? İç organlarımı mı çalacaklar ki? Yani bize anlatılan bu. Yo. Ama anladım. Garibanları birbirine saldırtmanın en iyi yolu sen Türksün, sen Kürtsün. Ya ben Hakkari'de de olsam Kürt olacaktım işte. Şansım burada doğmak mı?